Arkadaşlar bugün sınav çalışması yapacağız. Kaput içi tanıtımıyla başlıyoruz. Motor, yağ kapağı, yağ kontrol çubuğu, motor soğutma suyu, cam silecek suyu, akü, fren hidrolik yağı. Yedek lastik, stepne, kriko, bijon anahtarı, üçgen reflektör, ilk yardım çantası, yangın tüpü. Lastiklerimizi kontrol sağlıyoruz ve koltuk ayarımızı yapmakla başlıyoruz. Koltuk ayarımızı ayarlıyoruz. Kemerimizi takıyoruz ve anahtarımızı bir tık çevirip gösterge paneline tanıyoruz. Kilometre hız göstergesi, yakıt göstergesi, hararet göstergesi. Bu da devir saatimiz. Devir saatinin içerisindekiler akü, yağ lambası ve motor arıza lambası. El freni çekili olduğu lamba yanıyor. Kolumuz sağ sinyal yukarı, sol sinyal aşağı. Şu şekilde kapalı. Bir tık çevirince park lambası, bir tık çevirince kısa, kendimizi çekince uzun yanıyor. Ve bu şekilde kullanıyoruz. Silecek kolumuz. Sileceklerimizi ise şu şekilde çalıştırıyoruz. Aracımız beş ileri, bir geri vites. Araç içi aydınlatmamız buradan çalışıyor. Aynamızı ayarladık. Her şeyimizi yaptıktan sonra başlıyoruz. Anahtarımızı çeviriyoruz. Debriyajımıza basıp vitesimizi bire alıyoruz. El frenimizi indirip sola sinyal vererek sol aynadan yolu kontrol ederek yola çıkıyoruz. Sınav başlangıç noktamız Karadeniz Pastanesi. Düz bir şekilde buradan çıkışımızı yapıyoruz ve kasislerde mümkün olduğunca frenle yavaşlayarak geçiyoruz ki çok sarsıntıyı hissetmeyelim. Yolumuz boşsa sağ şeridi kullanıyoruz her zaman. Işıkları kontrol ediyoruz. Işık yeşil yanıyorsa da yine kontrol ederek yolda herhangi bir araç olmamasına dikkat ediyoruz ve ilerliyoruz düz bir şekilde.
Bu yol düz ve boş olduğu için üçe atıyoruz vitesimizi, üçe gidiyoruz. Şerit içerisinde olmaya özen gösterelim. Hız limitlerine dikkat edelim. Takip mesafemizi her zaman bir öndeki araçla bırakarak kontrollü bir şekilde ilerliyoruz. Çok fazla yaklaşırsak herhangi bir durma durumunda kazaya sebebiyet verebiliriz. O yüzden takip mesafesi bizim için önemli. Burada güzergahımızda sağ dönüş yapacağız. Sağ sinyalimizi veriyoruz. Vitesimizi üçteydi. Küçültüyoruz. ikiye alıyoruz. Kasiste frenle yavaşlayarak mümkün olduğunca yavaş bir şekilde geçmeye özen gösteriyoruz. Ve direksiyonumuzu yavaş yavaş çevirerek direkt kendi şeridimize, sağ şeride düşüyoruz burada. Sinyalimiz kapanmadığı takdirde kendimiz kapatabiliriz. Çukurlar var. Frenle yavaşlayarak mümkün olduğunca yavaş geçmeye çalışalım. İleride sağ dönüşümüz var. Sağ sinyalimizi tekrar veriyoruz. Frenle ufak yavaşlayarak dönüşümüzü dar bir şekilde alıyoruz. Sağ şeritte kalmaya özen gösteriyoruz. Burada park alanımıza geliyoruz. Paralel park için yanımızdaki komisyonun bize bir dediği numaraya gireceğiz. Şu anda dörde doğru gidiyorum. dört olan numarayı görüyorum ve öncesinde durup komisyonumu burada indiriyorum. Burada yapacaklarım dörtlüyü yakmak, vitesimi bire almak. Çünkü yavaş bir şekilde gitmem gerekiyor. Burada aynamızı ayarlıyoruz. Numaralandırılmış olan duba arka tekerimize gelene kadar düz bir şekilde ilerleyeceğiz. Mümkün olduğunca yan aynadan kontrolü sağlayarak gidelim. Yan aynadan mesafemizi kontrol ederek ufak ufak arka tekerimiz dubayla yan yana gelene kadar ilerliyoruz. Yan yana geldiğini gördüğümüzde duruyoruz. Şimdi geri vitese takıyoruz. Geri vitesimiz mandallı bir şekilde aşağıda. Tam tur sağa çeviriyorum çünkü gireceğim yön sağ şerit. Ve şimdi yan aynamdan ya da dikiz aynamdan hizamı nereden kontrol ediyorsam oraya bakıyoruz. Yavaş yavaş kontrolümüzü sağlıyoruz.
Evet. Gördük. Hizamız istediğimiz konuma geldi. Direksiyonumuzu şimdi tam sol yapıyoruz. Yavaş yavaş geri geri gelmeye devam ediyoruz. Yan aynamdan kontrolümü sağlayacağım. Gördüğünüz gibi sarı çizgiye tekerim girdi. Şimdi ön tekerimin girdiğini anlamam için ki dubanın tam arasında olmuş olmam gerekiyor. Burada şu an bizim şu şekilde gösteren kameramız sınavda kapandığı için ona bakmıyoruz. Şu an öndeki iki dubayı kontrol ediyoruz. Arka tekerim girdi. Ön tekerimin de şu an girdiğine emin oldum. Çünkü iki dubanın arasında görünüyorum. Şu anda yapmam gereken amblemi iki kere çevirip bir, iki kere çevirip tekerimi düzeltmek ve parkım demek. Bu esnada vitesimi boşa alıyorum. Dışarıdaki komisyon kontrolü sağlıyor. Bana çıkabilirsin diye onay verdikten sonra dörtlümü kapatıyorum. Sola sinyalimi veriyorum ve direksiyonu tam sol yaparak vitesimi bire alıyorum. Yavaş yavaş kontrollü bir şekilde aynamdan yolu kontrol ederek ufak ufak çıkıyorum. Tek seferde girdiysem tek seferde de gördüğünüz gibi çıkıyorum. Bu şekilde gelip direkt yavaşlayıp komisyonu alıyorum. Burada dörtlümü yakıyorum. Komisyon bindikten sonra dörtlüyü kapatıp çıkış sinyaliyle yoluma devam ediyorum. Herhangi bir noktada bir duvara temas etmemiz durumunda kalıyoruz. O yüzden duvarlara mümkün olduğunca yaklaşmamaya çalışalım. Düz bir şekilde şimdi ilerliyoruz. Şerit değiştirmemiz durumunda her zaman sinyalle şeridimizi değiştiriyoruz. Tekrar sinyalle dönüşümüzü sağlıyoruz. Kasislerden geçerken yavaşlamaya özen gösterelim ki sarsıntıyı bir nebze olsun alsın. Burada A yüz birden sağa doğru dönüş alacağız. Sağ sinyalimizi hemen hemen bu evrede veriyoruz. Şehir içinde otuz metre kala sinyalimizi vermiş olmamız gerekiyor. Burada yol kontrolünü yapıyoruz. Sola kontrolümüzü yapıyoruz. Sağa doğru dönüşümüzü yavaşça alıyoruz. Sağ şerit doluysa hemen sol sinyali verip sol şeride doğru ilerliyoruz. Çukurlarda mümkün olduğunca yavaşlamaya özen gösterelim. Çukurların içerisine girmeyelim.
Burada ışıklara yaklaşırken sola dönüşümüzü vereceğiz. Sinyalimizi sola sinyal vererek duruyoruz burada. Dönüş alacaksak dediğim gibi otuz metre kala haber vermemiz gerekiyor sinyalimizle. Sinyalimizi yaktık. Vitesimizi bire aldık. Çünkü ışıklarda durduğumuz için iki ile geliyorduk. Yavaşlayıp vitesi küçültüp devam edeceğiz şimdi. Kalkışımızı öndeki araç kalktığında yapacağız. Burada hemen debriyajı bırakmamamız gerekiyor. Önce ufak gaz verip aracımız ilerledikten sonra debriyajımızı bırakıyoruz. Sola sinyalimizle söndüğünde hemen tekrarlıyoruz sinyalimizi ki sinyalsiz bir şekilde dönüş almayalım. Düz bir şekilde ilerliyoruz. Kasislerde her zaman olduğu gibi yavaşlayarak geçişimizi sağlıyoruz. Çok yavaş gitmemeye özen gösterelim. Çünkü sınav dakikamız otuz beş dakika. otuz dakika güzergah tamamlamak, beş dakika ise kaput, bagaj içi ve araç içi aksamı tanıtma olduğu için mümkün olduğunca boş yolda kontrollü bir hızla gitmemiz gerekiyor. Kasislerde zaten yavaşlıyoruz. Yol boşsa kontrollü bir şekilde hızlanarak ilerleyelim. Burada sola sinyal vereceğiz çünkü sola dönüşümüzü sağlayacağız. Tekrar ışıklarda durduğumuz için vitesimizi bire alıyoruz. Kalkarken mümkün olduğunca yavaş hareket edelim. Çünkü ilk kavrama noktasını yakalayamazsak istop edebiliriz. Bu şekilde sinyalimizle dönüşümüzü sağlıyoruz. Şimdi öncelikle sağ şeride düştük. Sola sinyal vererek sol şeridi kontrol ederek sola doğru geçişimizi yapıyoruz.
Burada sağ şeride müsait bulduğumuz an sağ sinyalimizi verip sağ aynamızı kontrol ederek yavaşça sağ şeride geçiyoruz. Sinyali kapatıyoruz. Dönüş yerimize yaklaştığımızda tekrar sinyalimizi veriyoruz ve yavaş bir şekilde dönüşümüzü alıyoruz. Burası rampa kalkışımız. Rampa kalkışı için düz bir şekilde ilerleyeceğiz. Herhangi bir araç önümüzde olmuş olsaydı burada durup dörtlümüzü yakıp karşıdan karşıya geçecektik. Şimdi ise yolu kontrol ediyoruz. Yolu karşıdan karşıya geçerken kontrol ettikten sonra dubanın yanına gelip duruyoruz bu şekilde. Burada otuz saniye kadar beklememiz gerekiyor. Burada beklerken dörtlümüzü yakıyoruz. Vitesimiz bire alıyoruz. bir ile geliyorsak sıkıntı değil ama iki ile geliyorsak vitesimizi bire alıp düz bir şekilde kalkışımızı yapacağız. Şimdi yavaş yavaş debriyajımızı kaldırıyoruz. Kavrama noktasını bulacağız. Evet. Şu titreme aracın kavrama noktasını belirliyor. Titremeyi duyduğumuz an freni bırakıyoruz. Gazı veriyoruz. Aracımız zaten yavaş yavaş ilerliyor. Bu şekilde biraz ilerledikten sonra şuradaki direği de görüp duruyoruz. Rampa kalkışımızı başarıyla yaptık. Şimdi geri vitese takıyoruz. Geri geri. Debriyaj tam tutulu. Frenle aşağı iniyoruz. Burada dubaya kontrollü bir şekilde iniyoruz. Sonrasında hizalan, hizamızı alıyoruz. Doğalgaz borusu bizim için bir hizaydı. Tam tur sağa çeviriyoruz ve geri geri yolu kontrol ederek aynalarımızdan aşağıya iniyoruz. Dönüşümüzü tamamladık. Şimdi direksiyon tam tur sola çeviriyoruz. Dörtlümüzü kapatıp sola sinyal veriyoruz ve vitesimizi bire alarak tekrar yola çıkıyoruz. Burada sağ sinyal verip sağ şeride doğru ilerliyoruz. Burada yolumuzu kontrol ediyoruz. Eğer yolumuz boşsa ana yola dahil oluyoruz. Güzergahımız çarşı içinde devam ediyor.
Biraz yavaşlayarak buradaki çukurdan geçiyoruz. Bizim yolumuz şu an taşlı bir yol olduğu için <laughs> sarsıntı oluyor. Daha fazla sarsmamak adına buranın hız limiti otuz, otuzu aşmamaya dikkat ediyoruz. Burada çarşının bitiminde sola sinyal veriyoruz ve dönüşümüzü ufak ufak kontrollü bir şekilde yapıyoruz. Trafikte her şeyle karşılaşabiliriz. Temkinli olmakta yarar var. Burada sağ şerit dolu olduğu için direkt sol şeride sinyal vererek düşüyoruz. Mümkün oldukça sağ şeritte ilerleyelim ama şeridimiz doluysa da çekinmeyelim sol şeride geçmekten. Tekrar sağ şeride sinyal vererek sağ şeride geçiyoruz. Burada yolumuzu omuz üstü bakışımızla kontrol ederek karşıdan karşıya geçiyoruz. Burada sola sinyal verip sola dönüş alacağız. Geniş bir dönüş olacak. Direkt şeridin dibinden dönmüş olmamız gerekiyor. Şu şekilde şerit direkt yan tarafa düşecek. Neden burada? Çünkü iki yönlü gidiş geliş mevcut. Diğer aracı sıkıştırmamak adına kendi şeridimizde geçişimizi sağlayacağız. Ve kasisimiz var bir tane. Onu geçtikten sonra düz bir şekilde ilerliyoruz.
Sınav tabelamızı görüyoruz. Sola sinyalimizi vermemiz gerekiyor. Güzergaha doğru tekrar geniş bir şekilde dönüşümüzü alıyoruz. Burada direkt sağ şeride düşmemiz gerekiyor. Bu şekilde şeridimize düşüp ilerliyoruz. Karşıda bir araç görüyorsak sollayıp geçeceğiz. Yolda yolu kontrol ediyoruz. Sol şeridi yavaş bir şekilde sağ sinyal vererek sağa doğru geliyoruz. Şimdi burası bizim ani frenleme yaptığımız alan. Düz sarı çizgide debriyaja basacağız. Kesik çizgide de durmuş olacağız. Debriyaj, fren. Ani frenimizi yaptık. Dörtlümüzü yakıyoruz. Geri vitese takıyoruz ve düz bir şekilde şeritlerin içerisinde geri geri sarı çizgiye kadar geliyoruz. Arka tekerimiz sarı çizgiyi geçtiğinde debriyaj, frenle duruyoruz ve vitesimizi bir alıyoruz. Dörtlümüzü kapatıp sola sinyal veriyoruz ve düz bir şekilde çıkışımızı sağlıyoruz. Sonrasında L parka geçeceğimiz için sağ sinyal veriyoruz. Sağ şeride, emniyet şeridine geçiyoruz. Burada yavaş yavaş ilerliyoruz. Burada duruyoruz. Durduğumuz noktada dörtlümüzü yakıyoruz. Komisyonumuzu indirip düz bir şekilde L park için ilerliyoruz. Burada öncelikle hizamızı oluşturacak şey aynamızda gördüğümüz beyaz şerit. Beyaz şeridi tekerimizin arasında ufak bir mesafe olması yeterli. Şimdi geri vitese takıyoruz. Dörtlümüzü yaklıydı. Yavaşça geri geri geliyoruz. Buradaki bizim için ikinci hiza kaldırımın engelli parkurunun bitiş noktasıydı. Şu alanı yan tarafımızda, şu taş olan alanı yan tarafımızda gördüğümüzde, tam omuz hizamızda gördüğümüzde direksiyonumuzu tam tur sağa çeviriyoruz ve aynayı kontrol ederek yavaş yavaş geliyoruz. Dubanın yanından arka tekerimiz geçiyor.
Şimdi buradaki ikinci hiza ise dubayla aynamız yan yana geliyor. Hemen hemen buradaki bizim düzlüğümüzü kontrol etmemiz için bu bizim için işaretti. Önümüze baktığımızda binayı düz görüyorsak bu da bizim için yeterli bir hiza. Tekerimizi burada düzeltiyoruz. bir, iki, düz bir şekilde geri geri kaldırıma kadar değene kadar değdiğimiz noktada duruyoruz. Bu bizim için parkımızın bittiğini gösteriyor. Parkımız bitti diye onay veriyoruz ve kontrol ediliyor. Vitesi bire atıyoruz. Dörtlüyü kapatıp sağ sinyal vererek düz bir şekilde önce ufak ufak ilerliyoruz ve yavaş yavaş direksiyonumuzu çevirerek çıkışımızı yapıyoruz. Bu noktada tekrar duruyoruz. Dörtlümüzü yakıyoruz. Komisyonumuzu aldıktan sonra dörtlüyü kapatıp çıkış sinyali vererek sol aynadan sol şeridi kontrol ederek şeridimize geçişimizi sağlıyoruz. Ve burayı da bitirdiğimizde yüzde yetmişlik kısmı bitirmiş oluyoruz. Şimdi dikkatli bir şekilde başladığımız noktada bitirmek için gidişimizi yapıyoruz. Eğer başladığımız noktada siz kendiniz kullanarak geldiyseniz ehliyeti almaya hak kazanmış oluyorsunuz. Kaldığınız takdirde kaldığınız yerde usta öğreticiniz aracınızı alarak sizi oraya götüren o oluyor. Eğer siz kendiniz aracı götürmüş olursanız geçmiş oluyorsunuz sınavı. Düz bir şekilde tekrar aynı noktadayız. Bu sefer düz gideceğiz. Karşıdan karşıya geçerken yolu kontrol ediyoruz. Önce solu sonra sağı kontrol ederek düz bir şekilde ilerliyoruz. Kasislerde yavaşlıyoruz mümkün olduğunca. Şerit değiştirirken sola sinyalimizi unutmuyoruz. Yolu kontrol ediyoruz. Tekrar sağa sinyal veriyoruz. Şeridimizi kontrol ederek dönüşümüzü sağlıyoruz şeridimize.
Burada sol şeritten ilerliyoruz. Çünkü logar kapakları var. üç tane olmak üzere. Eğer sağ şeritteysek bile onlara dikkat ediyoruz. Sağ şeride şimdi geçiyoruz. Logar kapağını geçtikten sonra sağ şeritteysek de o kapakların içine düşmemeye özen gösteriyoruz. Çünkü biraz derin bir çukur olduğu için tekerimizi kaptırabiliriz. Burada ana yola geçiş yapacağımız için sinyalimizi verip yolumuzu omuz üstü bakışımızla kontrol ederek dönüşümüzü sağlıyoruz. Sağ şeridimiz boş olduğu için sağ şeritten ilerliyoruz şimdi. Önümüzde araçlar olduğu için sola sinyal verip sola, sol şeridi kontrol ederek sola doğru geçiş yapıyoruz. Tekrar araçların bittiği noktada sağ sinyal verip sağ şeridi kontrol ederek sağ şeride geçiyoruz. Ve ışıklarda duruyoruz. Vitesimizi bire alıp bekliyoruz. Işık yeşil yandığında hazırlanıyoruz ve kalkışımızı yapıyoruz. Dönüş alacağız. Geniş bir dönüş olacak. Direkt sol şeride düşeceğiz. Çünkü burada sağ şerit dolu olduğu için dönüşümüzü sol şeritte bitiriyoruz. Frenle ufak yavaşlayarak kasisten ilerleyip devam ediyoruz. Bu evrede zaten sınav başlangıç noktamıza bayağı yaklaşmış oluyoruz. Sağ sinyalimizi vererek sağ şeridi kontrol ediyoruz. Sağ şeride doğru ilerleyip öndeki aracın direkt arkasına gireceğiz. Sınav bitişimiz bu şekilde olacak. Takip mesafesini koruyarak kaldırıma çok yaklaşmadan gelip duruyoruz ve boşa alıyoruz aracımızı. Sinyalimizi kapatabiliriz. El frenini çekip kontağı kapatıyoruz. Bu, bu sırada isterseniz vitesinizi bire takıp da bekleyebilirsiniz. Boşta da bekleyebilirsiniz. Bunda bir mahsuru yok. Eğer buraya kadar kendiniz sürüp getirdiyseniz hayırlı olsun diyorlar. Ehliyet almaya hak kazandığınızı öğreniyorsunuz.